Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Nasıl tanıştığımızı hatırlıyor musun?
<laughs> Hatırlıyorum. Kafede kahve sırasında.
Laktozsuz süt istiyorum ben. Yenisini verin bana bunun. Böyle bakıp demiştim, of kim bu çirkef ya.
Aa, hadi oradan ya. Ne zamandan beri hakkını savunmak çirkeflik olmuş ki yani? Ayrıca sen de orada gelip el atmasaydın beni yalancı çıkaracaklardı.
Etkilenmiştin ama değil mi benden? Bak itiraf et, etkilenmiştin.
Sana daha farklı bir şey itiraf edeyim mi?
Hı.
Ben seni bayağı öncesinden stalkluyordum biliyor musun?
<laughs> Hadi canım.
Gerçekten. Yani bir kere sen çok havalıydın. Aynı okulda okuduğumuzu biliyordum ben. Yan yanaydı binalarımız. Yani seninle kafede tanışmadan öncesinden biliyordum. Böyle son sınıfta sınavdan sınava okula gelen herkesin gözdesi Ferit Karahan. Bense ders çalışmaktan başım dönmüş. Kütüphane kuşu olmuşum. Sen bir kere benim farkımda bile değildin.
Sen ciddi misin ya? Ben bayağı şoktayım şu an. O kahve sırasında ilk defa tanışıyor gibiydik.
Biz de öyle. Burnum yere düşse asla geri almam. Yani belli etmemeye çalıştım. Çünkü sen çok böyle kasıntıydın yani. Havalıydın. Çok cool davranıyordun. O yüzden ben de renk vermeyeyim dedim.
Vermedin de zaten. İlk date'e çıkana kadar süründürdün beni.
Yani aslında biraz çekingenliğimden de. Sonuçta babamın patronunun oğlusun. Emel Karahan'ın yani. <laughs> Sonra da tabii niye çekindiğimi anlamış olduk malum.
Her şey çok daha başka olabilirdi Yasemin.
Olabilirdi. Mesela beni öldürmemiş olsaydın.
Ay. Uyusak mı?
<laughs> Olur. Tamam uyuyalım da bir şey soracağım. Ben girerken bir kutu görmüştüm. Sen şalteri kontrol ettin mi hiç? Etmedin.
Hiç aklıma bile gelmedi.
Onu anladık zaten.
<laughs>
Aa. <laughs> Yani demek ki seni yalnız bıraksam iki gün tek yaşayamayacaksın.
Bırakma o zaman Yasemin. Hiç bırakma beni.
Geçelim mi? Geç oldu biraz zaten. Soğukmuş ya. Şey, ben şuradaki küçük odada yatsam.
Sen nasıl istersen sevgilim.
Tamam, o zaman sabah görüşürüz. İyi geceler.
İyi geceler.